Şey şey.
Arkadaşlar, arkadaşlar Cicciobello'lara renkli havuz köpüğü yapıyoruz resmen.
Beyaz beyaz.
Ay renkli havuz köpüğü oldu Ada, bakar mısın?
Şunu birisi açsın.
Çok güzel. Seviyor musun karanlık tarafları? Ne yapıyorsun? Ada hayır. Aa. Ya yine Adanın odasından bebek ağlama sesleri geliyor. Ada neredesin? E Ada da odasındaydı. Evcilik oynayacağım diyordu. Bir bebeklerine bakamıyorsun Ada. Her yerde ağlıyorlar. Nerede bu kız şimdi? Acaba ne yapıyor? Yine odasında ne yapıyor kim bilir? Ya arkadaşlar Adanın odasına yaklaştıkça sesler de artmaya başladı. Eyvah eyvah. Acaba hangisi ağlıyor? Aa Ada sen ne yapıyorsun burada?
Makyaj yapıyorum.
Makyaj yapıyorsun görüyorum da kızım bebeklerini ağlıyor.
Evet.
Hangi bebeklerin onlar?
Biliyorum. Cicciobello'lar ağlıyor. Ama bir türlü bulamıyorum.
Kızım etrafa iyice baktın mı? Ee, Ada, Cicciobello'ların burada. Biri mama sandalyesinde. Diğer yüzücü Cicciobello da burada. Ee, kim ağlıyor o zaman?
Hayır, size bahsettiğim şey küçük yaramaz Cicciobello'lar.
Aa, yaramaz Cicciobello'lar. Eyvah eyvah. Ada onlar en son evindelerdi. Ben onları evlerine koydum. Gidin bakayım bakalım ya. Evet evet ağlama sesleri buradan geliyor. Duyuyor musunuz? Sesler gittikçe yaklaşmaya başladı. En iyisi evi indirelim. Ada gel indir bakalım şu evi. Ay çarpıştık Ada seninle. Arkamda mıydın? İndir bakalım evi, açalım da bakalım Ada. İçindeler mi?
Oo.
Hadi hadi çabuk bakalım. Ada sanırım ayaklarını falan gördün Cicciobello'ların galiba.
Ben de yüzlerini falan gördüm.
Gördün mü? Aç bakalım içindeler mi?
Evet.
Ay aç aç.
Üst katta yoklar.
E o zaman alt kata bakalım biz de.
Aa!
Buradalar Ada.
Bir de şey açıklar.
Aa bir de kıyafetini çıkarmış seni yaramaz. Bak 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 Ada, bu Cicciobello'ların sanırım çok ateşi var.
Evet.
Bence ne yapalım biliyor musun? Bu yaramazlar için havuz hazırlayalım mı?
Olur ama hasta havuza havuza giremezler.
Yo ateşliler ya, ateşleri iner. Bence havuz hazırlayalım, havuza girsinler, tamam mı?
Olur.
Ya oyuncak evi de çok dağılmış Cicciobello'ların, siz yaramazlar. Yaramazlık yapıp yapıp ateşlenmişler bence. Ada bebekler burada dursun. Gel biz kaplarına su koyalım gelelim.
Tabii. Hoppala.
Hoppala hadi bakalım. Şuradan al küveti, bu küveti al. Cicciobello'ları iyileştirelim. Hadi gel su dolduralım. Hayır hayır banyoya gidiyoruz su doldurmaya. Şaşkın susuz küvetin içine bebekleri koyacak arkadaşlar. İşte geldik. <laughs> Cicciobello'lara harika bir küvet havuz hazırladık adama.
Aa, anne bak.
Bence eksik şeyler var.
Cicciobello kıyafeti yok. Altında kilot var.
Tamam külotuyla girsin.
Bu Cicciobello kilotu.
Ya ama kıyafetleri değişmiş Ada. Bikinisi nerede? Dur bir tanesini bikinisini giydirsen onu koy şimdi. Evet bikinisini bulalım hemen. Bakalım yatak odasında var mı? Burada şezlongu var. E, buralarda bikinisini göremiyorum Ada bebeklerin.
Evet.
Şu çekmecede olabilir mi?
Arkadaşlar ben Cicciobella'nın kilotunu bulana kadar Ada Cicciobella'yı hemen pelikanına girdirmiş. Ama bak burada ne buldum. İşte Cicciobella'nın kilotu.
Cicciobella'nın kilotu.
Ve işte giydirdim. Ya çok sevimli oldu ya.
Süper.
Bence bir havuz daha hazırlayalım. Bebekleri ayıralım, iki havuz yapalım. Ne dersin?
Olur.
Arkadaşlar Cicciobella'lar birbirleriyle kavga etmeye başladılar. Biz bir havuz daha yapalım. Hatta aklıma ne geldi Ada biliyor musun?
Ne geldi?
Sen görürsün. En güzel havuz benim havuzum olacak.
Hayır benim.
Hayır benim olacak. Bir tane daha getiriyorum arkadaşlar. Dur şimdi bak, bir tane daha getiriyorum.
Ve tata.
Sakın sakın suyu dökme Ada, tamam mı? Geliyorum. Etrafı ıslatmanı da istemiyorum. Islatma sakın. Arkadaşlar çaktırmayın ama benim havuzum Adanın havuzundan daha büyük oldu ve içerisinde daha fazla su aldı. Bakalım Ada fark edecek mi? İşte geldim. <laughs> Nasıl? Çok güzel değil mi havuzum? Hadi şimdi bana bir bebek ver. Ne oldu? Aa! Arkadaşlar Ada benim havuzumu alıyor. Ada fark ettin değil mi? Ya aşk olsun arkadaşlar, Ada hemen fark etti. Büyük havuzu aldı. Neyse bana da bir tane Cicciobella kaldı.
Hem de.
<laughs> Hem de erkek olanı bana verdi. Kız olanı kendisi aldı. Ama benim sürprizim bitti mi?
Hayır.
Bitmedi. Bir sürprizim daha var. Bu videoda sürprizler bitmez. Havuzu renklendiriyoruz. Ne dersin?
Yaşasın. Aa, bebek batıyor.
Aa batmasın, dur dikkat et, boğulmasın. Dur şimdi.
Gözüme su girdi.
İşte burada gıda boyaları var arkadaşlar. Gıda boyalarıyla rengarenk havuz hazırlayabiliriz.
Ben kırmızıya
Bak yine kendin seçtin önce. Seninki hangi renk?
mor.
Mor renk mi? Ada hiçbir yere dökme. Bak Ada her taraf boya olur. Yavaş açman lazım. Ben açayım bence onu Ada.
Açamadım.
Açamadın değil mi? Dur. Dur Ada ben açayım. Dökülürse her taraf boya olur. Arkadaşlar gıda boyalarını açarken daha şimdiden benim ellerim boya oldu zaten. Ada mor istemişti. Dur Ada çok az damlatacağım. Çok az damlatacağım, fazla gerek yok. Çok yoğun çünkü. Bakalım suyumuz mor olacak mı? Aa Cicciobella şöyle çevir bakalım. Sudayken eline bulaşmaz Ada. Ay inanmıyorum, gerçekten mor havuz oldu.
Evet.
Ay benimki de kırmızı olur mu acaba dökünce? Bir bakayım bakalım.
Çok güzel oldu mor havuz. Karanlıklar dünyası.
Çok az da ben dökeceğim. Aa, ay çok güzel oldu Ada.
Hayır benimki daha güzel oldu.
Şuna bakar mısın?
Seninki çok kötü oldu.
Hayır ya, benimki de güzel oldu. Seninki mor havuz, benimki kırmızı havuz. Ay kırmızı havuz daha güzel oldu Ada bence. Rengi çok belli çünkü bak. Ada sen kendi havuzunda oyna. Arkadaşlar Adanın havuzu karadut, karadut gibi oldu. Benim havuzum kırmızı. Ada ne yapıyorsun? Arkadaşlar Ada benim havuzumu da mor yapmaya çalışıyor. Tamam şimdi bebeklerimizle oynuyoruz, tamam mı? Bu arada bir bakalım hazır Cicciobella susmuşken. Ada benim Cicciobella'm sustu. Senin Cicciobellan ağlıyor mu?
Hayır.
E o zaman bunların ateşi düştü bu yaramazların.
Ay hiç sesleri de çıkmıyor.
Benimki biraz daha iyi.
Hiç sesleri de çıkmıyor. Havuzdan çıkmamak için bakar mısınız? Ay bebeğini ağlıyor yine. Niye ağlıyor ki şimdi, ne oldu? Niye ağlıyor bebeğin? Ar- arkadaşlar Ada diyor ki mor havuz çok karanlık ve çok güzel oldu diyor. Bak içine oyuncaklar da koymuş.
Ben karanlık tarafları severim.
Seviyor musun karanlık tarafları? Ne yapıyorsun? Ada hayır.
Havuzda yüzeceğim.
Hayır sakın kafanı çarpma, sokma içerisine. Ada lütfen. Ada hayır kızım, minicik havuzu. Ay Cicciobella'ların havuzuna mı kaldın Ada? Ada senin havuzun var. Dur getiririz birazdan senin havuzunu. Ada sakın ayağını sokmuyorsun havuza. Ya bak ne güzel renkli havuz yapıyoruz bebekleri için. Ada aşk olsun. Hii, İnanmıyorum sana Ada. Ada bebek gibisin. Bebek mi oldun sen? Ada odası oldu. Bak kıyafetin boya olacak. Ada bırak benim. Ada ya. Benim havuzuma ayağını sokup durma. Oynamıyorum, giderim bak. Dur ben bebeğime şampuan dökeceğim zaten.
Ama sahte şampuan.
Hmm, şöyle güzelce köpürteyim.
Dur bir saniye.
Ay nereye gitti arkadaşlar? İnşallah gerçek şampuan alıp gelmez. Bütün şampuanı bitiriyor çünkü. Gel bakalım. Ada hazır pelikanı bırakmışken bu pelikanı biz alalım bence. Tamam mı Cicciobella? Biraz da benim bebeğim pelikanda yüzsün. Ada sakın şampuan getirme. Geliyor arkadaşlar. Ne yapıyorsun ya Ada?
Ver pelikanımı.
Ada sen oynamıyordun zaten onunla. Sünger de getirmiş. Bakar mısın? Ada gerçek şampuanı getirdin. Ada şampuanın biter. Karışma bak, bugün banyo günün. Banyo yapacaksın. Bakayım. Az dök. Tamam tamam Ada, çok döktün. Ay ya şimdi köpürürse mor mor köpürecek. Ay Ada acaba mor baloncuk olur mu? Ay köpürmeye başladı. Dur bir de ben deneyeceğim. Birazcık da ben kullansam hiçbir şey olmaz. Evet şöyle güzelce. Aa çok güzel ama bakar mısın Ada? Arkadaşlar slime gibi şampuan. Bakayım şöyle. Bence çok güzel. Ay mis gibi koktu. Ada benim havuzum kırmızıya bak. Kırmızı kırmızı köpürmeye başladı, gördün mü?
Benimki de şey şey beyaz beyaz.
Arkadaşlar Arkadaşlar Cicciobella'lara renkli havuz köpüğü yapıyoruz resmen. Ay renkli havuz köpüğü oldu Ada, bakar mısın?
Şunu birisi açsın.
Çok güzel. Hayır onu kullanmıyorsun, o aksesuar.
Ya.
Çok güzel. Ada onu kullanma ya, o aksesuar.
Açacağım.
Ada ya kaç zamandır öyle paketinde, lütfen. Hayır başka sünger kullan. Kopacak şimdi, ver onu, bak attı. Aa niye küstün?
Küstüm. Çünkü onu bana açmıyorsun.
İyi tamam, bir tanesini al ama kullan, tamam mı? Dur açayım, ver de bana açayım, ver hadi getir. Getir açayım. Her şeyde küsüyor. Bakar mısın? Blok blok.
Küstüm.
Düşmedin düşmedin hadi. Arkadaşlar bu doğal organik sünger aslında. Ada hayır yeterli. Ada, Ada her taraf köpük olur. Şu odanın haline bakar mısınız?
Bir Cicciobella'lar ağlıyor, ateşi çıktı dedik. Neler geldi başımıza? Aa Ada, arkadaşlar yumuşacık sünger oldu gerçekten.
Hey, o benim süngerim.
Ay çok güzelmiş Ada. Kullansam mı acaba bir tanesini de ben ya? Ada bunlar doğal organikti biliyor musun? Özel almıştım. Neyse hadi kullan bir tanesini de. Oh mis gibi oldular ya. Ben Cicciobella'mı artık kurutuyorum Ada. Biraz da şezlongda güneşlensin. Ateşi düştüğüne göre. Heh, şöyle gel bakalım Cicciobella. Seni de şezlonguna yatıralım.
O zaman senin kabında yaparım.
Benim kabımı kullanabilirsin istersen.
Yok. Kullanmak istemiyorum.
Çok mu beğendin benim havuzumun rengini? <laughs> Benim havuzumun rengini çok beğendim.
Evet.
Arkadaşlar Cicciobella ıslak olduğu için şu anda <laughs> kayıyor şezlongundan. Seni yaramaz. Şöyle yat. Heh. Ay çok güzel yattın. Aferin sana. Hadi ateşleri de düştü. Neyse. Ada sen bol bol oynayabilirsin.
Ne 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 ne.
<laughs> Kendini yıkayacak az kaldı şimdi. Çok mu beğendin süngeri? Sakın Ada. Dur burada şimdi bir de kendini yıkama. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Bye bye.